Titan G-Man Exe kartları. Ana işte orada. Seçtim kartı.
Ana niye kart gelmedi bize?
O kartı öylece alacağınızı mı zannettiniz ha?
Hey, ana niye alamayalım ki? Sonuçta kartları almak serbest değil mi?
Yıldızınız var mı?
Ee, yıldız mı? Yok ki.
O zaman kart da yok.
Noob amca sen bizi tanıyorsun, biz seni tanıyoruz. Bak G-Man Exe kartını bulabilmek için ta nerelerden geldik, haberin var mı?
O zaman şöyle yapacağız. Bir yıldızlı karttan başlayacaksın. Eğitim tamamladıkça yıldız toplayacaksın. Gereken yıldıza ulaştığında alırsın kartı.
Ana iyi be, tamam. Bir yıldızlı kart acaba ne ki?
Ana G-Man Exe.
O kadar da kötü değilmiş. Aldım.
Ana biz bu kartı şimdi nasıl kullanacağız?
Tek bir hakkınız olacak. Havaya fırlatın.
Iıı.
Taramalı minigunlarımı görebiliyor musun? Tarayayım mı seni şimdi? Tı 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 tı. Ana benim bu silahlarım çalışmıyor.
Ee, Noob amca niye bu silahlar çalışmıyor?
Bir yıldızlı kart oğlum, ondan ne bekliyorsunuz ki?
Ana arkadaşlar harbiden silahımız da çalışmıyor ama neyse.
Birinci eğitim atış diyor.
Hedef şu olmalı. Ana onu şimdi nasıl vururuz ki?
Benim nişancılığım çok iyiydi. Şimdi bak alnının çatından vuracağım. Ee!
Ee, ana sen de mi vuramadın?
Ama bu nasıl olur? Benim nişancılığım bu kadar kötü değildi ki.
Bir çekil oğlum kenara. Şimdi bir de babanı izle. Ana hedef görüldü. Gez, göz, arpacık. Ay elim titredi. Noob amca ana benim nişancılığım bu kadar kötü değildi.
Oğlum söylemeyi unuttum. Sizin yetenekleriniz artık sıfırlandı. Şu anda kartı kullandığınız için kartın yeteneklerini kullanıyorsunuz.
Eee, ana bu kart da bir yıldız olduğuna göre çok güçsüz bir kart. Ana ben şu Titan hoparlör kafa kartı alacağım. Bir buçuk yıldız değerinde seçtim. Ana bu da bir buçuk yıldızlık. Umarım şunun nişancılığından daha iyidir. Kullandım.
Babacığımın tam da istediği gibi Titan hoparlör kafayı yakalayın.
Of şu yakışıklılığa bakın. Ana çok yakışıklıyım. Ne oluyor be?
Ana bunlar da nereden çıktı? Babacığımız sizi bekliyor. Teslim olun. Aa! Bassam şimdi tuvaltten yerinizde kalın, size zarar vermek istemiyoruz. Ama biz size zarar vereceğiz. Ee!
Öfkeyle oturan zararla kalkar yavrum. Ana öyle de geberip gidersiniz. Şimdi artık şu hedefi vurabilirim. Anlaşılan Titan hoparlör kafanın nişancılığı iyi arkadaşlar.
Önce ben vuracağım.
Hadi bakalım vur.
İşte.
Ana gerçekten harikasın. Şimdi ben vurdum. Anda tam kafadan. Ana daha eğitim bitmemiş.
Yüzme mi? Ana ben yüzemem.
Buna mecburuz oğlum. Yoksa eğitimi tamamlayamayız. Yıldız istemiyor musun?
İstiyorum.
O zaman mecbur yüzeceğiz. Haydi. Nefesini tut.
Ben, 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 ben yüzemem baba.
Oğlum dayan. Sadece nefesini tut. Ana iyi misin?
Hiç iyi değilim.
Bak eğitim tamamlandı işte, yıldız kazandık. Sıradaki kart iki yıldız değerinde Titan T V Man kartı aldım.
Ürkütmeyin Titan T V Man'ı sessizce.
Ana keşke kafamdaki televizyon dört K dizi oynatabilseydi. Ne oluyor be?
Ana Michael Jackson şimdi tuvalette sizin burada ne işiniz var? Dans etmeye geldik yavrum. Dans edeceğim seninle. Televizyonları çabuk verin. Hadi be oradan, ne dansı ne televizyonu.
Bunlar kafayı sıyırmış. Ala bunların da işini bitirdik arkadaşlar. Şimdi sıradaki eğitim ne ki? Ana o ne be?
İkinci eğitim uçuş mu?
Titan T V Man uçabiliyor mu ki?
Ana baba ne uçması bu, daha zıplayamıyor bile.
Bu karakter bize yaramaz. Gel oğlum. Şimdi sıradaki kartı seçelim. Ana sıradaki kartımızda görüyorsunuz. İşte saat adam var. üç yıldız değerinde. Seçtim.
Şu dijital saat adamların dijitalini alalım bakalım. Anne artık sabahları erken uyanabileceğiz. Ne oluyor be?
Aha artık uçabiliyoruz. He, mikrofon adamlar ne işiniz var burada?
Dijital saatlerinizi bize verin.
Ana sadece bombamız var. O zaman şunları topluca patlatalım.
Aa! Bize hiç bulaşmamız gerekiyordu oğlum.
Bulaşmasalardı şimdi hayatta olurlardı. Artık uçuş eğitimini yapabiliriz oğlum. Gel. Baksana, dijital saat adam bildiğin kuş gibi, güvercin gibi uçuyor.
Ana birazcık sanki yelpiriyor gibi. Aa, aa, düşeceğim.
Oğlum dikkat et. Ana valla uçabiliyor ama o kadar ya profesyonel uçmuyor tabi.
Eğitim tamamlandı, tebrikler.
Noob amca duyuyor mu bizi?
Duyuyorum.
Eğitimi tamamladık. Ana dijital saat adam gerçekten bayağı iyi görünüyor. Başka ne var? Ana o ne be?
Üçüncü eğitim savaş diyor.
Yaklaşmayın oraya. Buraya gelin.
Ee, ne oldu ki?
Ana ne olacağı mı var? Artık Titan kartlarına geçtiniz. Tebrik ederim.
Yaşasın, Titan G-Man.exe kartını alabileceğiz.
Evet. Hadi seçelim.
Çocuklarım söyleyin bana, buradaki ölüler de kim?
Babacım vakti zamanında geçmiş bir savaşın kalıntıları.
Burayı tarayın. Başka bize sorun çıkartacak var mı?
Oo, şu yakışıklılığıma bakın, güzelliğime bakın, artık turuncu gözüm var, lazer atan gözüm de var. Piyu piyu.
Oğlum sakin olsana. Ana bak ben de gözümden lazer çıkarıyorum. Fiu fiu. Aslında pek gözümden çıkmıyor ama olsun.
Sen şu ateşe bak.
Sen onu bunu bırak. Ana o ne? Üçüncü eğitim savaş yerinde ana Titanlar var. Ne oluyor be?
Titanlar gelmişsiniz üstümüze oğlum.
Babacığım bunlar düşman. Düşmanları alt edin. Ah, silahları varmış.
Al bakayım sen şu bombaları bir tut bakayım ağzına.
Ah, çocuklarım, yakalayın onları. Getirin bana. Sizi öldüreceğim. Çocuklarımın intikamı acı olacak. Ah, baba!
Babanız artık yok.
Ah!
Bu Ultimate Titan gerçekten de çok güçlüydü.
Onu yendik.
Hadi oğlum, sıradaki kart işte Ultimate Mega Hoparlör kafa aldım.
Bilgisayar adamlarım ne olmuş buraya?
Babacım taramalarımıza göre Ultimate Titan ve Titan G-Man X'e büyük bir savaş vermiş.
Kazanan kim?
Tarama gerçekleşiyor. Ee, Titan G-Man X'e.
Bu kötü oldu. O bizim düşmanımız. Karşıdan birileri geliyor.
Ana şu hoparlörüme bakın, sekiz D bas sistemim var resmen.
Yıkılıyor. Ana Mega Ultimate Titan hoparlör kafa gerçekten çok güçlüye benziyor. Ana Titan bilgisayar adam.
Hoş geldin Mega Hoparlör.
Ee, hoş bulduk.
Biz de sizin için yiyecek hazırlamıştık.
Hayırdır ana, siz bize hiç yemek verir miydiniz? Oo, şu yiyeceklere bak.
Tabii ki de veririz.
Baba sakin ol, toprağı yiyeceksin.
Çok acıkmışım oğlum, ne yapayım?
Şimdi.
Aa, siz bize ne yedirdiniz?
Aa, başım dönüyor.
Aa, Titan bilgisayar adam. Aa, midem. Aa, ne yedirdin sen bana?
Sana hiç düzgün yemek verir miyim ben Mega Hoparlör kafa?
Aa, beynim bulandı.
Ah kafam! <laughs> Ah başım!
Bu etkiden asla kurtulamayacaksın.
Aa, başım döndü arkadaşlar. Ah, yardım edin şu anda. Kendimi çok kötü hissediyorum.
Aa, midem kusacağım.
Hayır.
Ana arkadaşlar, Titan bilgisayar adamı öldürmemizle birlikte o bulantı da gitti.
Ah, başım çok ağrıdı.
Kurtulduk sonunda. Ultimate T V Man kartı.
Çocuklarım, pandemi alanımız burada. Hastaları yataklarına koyun.
Tabii babacığım, tüm hastaları yerli yerine koyduk. Deneylerimize kaldığımız yerden devam edelim mi?
Şirrek'in büyüklüğünü, örümcek adamın A yeteneğini, Jason Voorhees'in ölümsüzlük D N A'larını alın. Bunları kendime aktaracağım.
Kendimi çok güçlü hissediyorum. Aa!
Ana ben de öyle, şu koşuşuma bakın. Çok güzel. Ana o ne be?
Yakalayın şu iki uçan tenekeyi.
Burası yasaklı bölge, çıkın çabuk.
Anne baba şuraya baksana, hastalar var. Boş ver, rahatsız etmeyelim şunları.
Oğlum öyle şey mi olur la? Ana orada örümcek adam var. Jason var ve Shrek. Siz ne yapıyorsunuz onlara?
Biz onları iyileştirmeye çalışıyoruz. <gasps> Yalan söylüyorlar. Ah, kurtarın bizi bu delilerden.
Yalancılar sizi. Aa, nükleer patlama.
Oğlum kenara çekil.
Ah! Ah! İşime mani olamayacaksınız. Ah!
Hemen teslim ol bilim adamı kameradan. Bu yaptıkların bedelini ödeyeceksin.
Sana teslim ol dedik.
Ah!
Babacığım, hayır. Shrek'in örümcek adamı ve Jason'ın D N A'sını almıştık. Ah!
D N A'sını mı dedi o?
Onlar ne yapacaklardı ki?
Eh, bizim güçlerimizi kendisine aktaracaktı. Ah!
Ana örümcek adamın durumu hiç iyi değil. Sana yardımcı olamayacağız örümcek adam. Üzgünüm.
Şirin de durumu hiç iyi değil.
Oğlum biz doktor değiliz, yürü. Artık onları kaderleriyle baş başa bırakacağız. Ana artık son kart. İşte beş yıldızlık Titan sağlam kartı.
Hey durun! Siz o kartı hak etmediniz.
Ay hep de aynı laflar. Nasıl hak etmedik ya, her şeyi yaptık biz.
Evet, tüm eğitimlerden geçtik ve bu kartı hak ettiğimi düşünüyorum.
Siz bilirsiniz.
Yaşasın, beş yıldızlı kartı Kullanabildik.
Ana evet de. Bunda bir sorun var. Ana hani bizim silahımız nerede?
Hı, uçamıyorum da bu bu kadar güçsüz müydü canım?
Size söyledim. Kartı hak etmediniz. Hak etmediğiniz için kartın özellikleri açılmadı.
Hı, öyle bir şey yok, biz savaşmaya gidiyoruz.
Allah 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 Allah.
Durun be, nereye gidiyorsunuz? Boşa gidersiniz. Sizin şu anda zombiden bir farkınız yok.
Ana sen bizi kandırdın.
Kartı hak etmediğinizi başında zaten söylemiştim. Üzgünüm, kart sizi seçmedi.
<laughs> Biz elimizden geleni yaptık. Arkadaşlar hepinizi yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Hepinize kucak dolu sevgiler yolluyoruz.
Evet, umarım bu hazırladığımız videoda eğlenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Ekranın sağında ve solunda videolar çıktı. Tıkla tıkla. Sağda solda çıkan videolara tıkla tıkla. Tıklayıp izle. Hoşça kal. Bay bay.